Yeni bir günden, yeni bir videodan ve yeni bir sunucudan tekrardan merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi on X sunucuları açılmış. on X Bazalt isminde bir sunucu. Normalde öyle çok sunucu değiştiren biri değilim. Sadece girip göz atarım veya böyle bir iki hafta takılırım, çıkarım. Yine bu sunucu da o sunuculardan birisi olacak benim için. Çünkü bizim ana yurdumuz Ruby. Ruby Charon'dan devam edeceğiz. Yeni sunucular açıldığı zaman insanlar haliyle yeni şeyler görmek istiyor. Yeni videolar görmek istiyor. Biz de o şekilde biraz ufak çaplı takılacağız. Yine aynı şekilde oradaki eşyalarımızı satıp orada app kuponu alıp yine Ruby Charon'a aktarırız. Şimdilik böyle bir plan düşüncem var. Herhangi bir Ruby'den vazgeçme, Ruby'den e, başka bir yere gitme gibi düşüncem de yok. Onu da belirteyim. Çünkü Ruby'de yapacağım daha çok şey var benim adıma. Her neyse daha da uzatmayalım, başlayalım. Ayrıca Metin ikinin partner yayıncısı olduğum için Metin iki bana bir kod vermiş. Hatta on tane kod vermiş. Bu kodları videonun kısım kısım belli başlı yerlerine yapıştıracağım. Videoyu izledikçe kodları göreceksiniz. Kodları alıp kullanabilirsiniz. on iki sunucusunu merak ediyorsanız girip bakabilirsiniz. Kodlar bir günlük kodlar. Peki bu kodları nasıl aktif edeceksiniz? Hemen şöyle göstereyim. Farklı bir sistem yapmışlar. on iki sunucusuna giriyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Oyun giriş yapacak şimdi, göreceksiniz. Ben de yeni keşfettim çünkü bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Giriş yapıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir ekran geliyor karşınıza. Gelen ekranda şimdi üye ol diyorsunuz. Şimdi üye ol butonuna tıkladığınızda böyle bir panel gelecek karşınıza. Bu panelde isterseniz otuz günlüğünü elli dokuz T L karşılığında abone şeklinde de alabilirsiniz. Bu bir kereye mahsus mu değil mi bilmiyorum. Galiba bir kereye mahsus değil. Her ay bunu yenilemeniz gerekiyor. Ee, biz ne yapacağız? Kupon kullan diyeceğiz. Size vermiş olduğum bu videoda kuponları da bu şekilde kullanacaksınız, aktif edeceksiniz. Metin ikinin bana vermiş olduğu şöyle bir kuponlardan bir tanesini ben kendim kullanıyorum. Buradaki boşluğu siliyoruz. Kuponu kullan dediğimde bakalım ne diyecek? otuz günlük abonelik aktif edildi dedi. Kuponumuzu bozdur dedik. Kuponumuz aktif oldu. Şimdi giriş yapabiliriz diye düşünüyorum. Başka bir şey yok galiba. Evet, başka bir şey yok. O zaman tekrar deneyelim bakalım. Şöyle C H üçten giriş yapalım. Yeni sunucu olduğu için haliyle C H'lerde, kanallarda kasmalar, donmalar, laglar olacaktır. E biz üye olduk. Tekrar bizi bir daha mı üye yapacaksın? Niye böyle oldu? Heh, şimdi oldu. Dragon aboneliğini uzat, kredi kartını kullan, kupon kullan diyor. otuz günlük hazır kart etkin diyor şu an. E, ne yapacağız? Bu nasıl bir şeymiş ya? Kupon kullan diyelim. E, yine aynı panele geldik. Bakalım aynı kodu yazınca olmuyor. Kod artık geçerli değil diyor. Çıkış mı atmamız gerekiyor acaba? Anlamadım tam olarak. Tamam, şimdi oldu. Tekrar denediğimde düzeldi. Biz yine sarı bayraktan gidelim. Hatta ben kırmızı bayrağı severim ya. Normalde sarı olmazdım ama bir arkadaşın adına Ruby'de sarı bayrak olmuştum. Biz o zaman sarıdan devam edelim. İsmimizi inşallah birisi almamıştır. Şöyle karakterlere bakıyoruz. Tabii ki de savaşçı, zihinsel olarak kadın değil de erkek olsun. Ne giyelim üstümüze? Şöyle bakalım, bir kırmızı mı mavi mi? Mavi olsun ya. Bakalım bizim ismimizi çalmışlar mı almışlar mı birlikte görelim. Ee, evet, kimse almamış, gayet güzel. Hemen giriş yapalım. Bakalım sunucu nasılmış, birlikte oynayalım, görelim. Şimdi sunucuya ilk girdiğinizde sunucunun belli başlı ödülleri var. Gördüğünüz gibi işte onuncu seviyeye ulaştığınız zaman ışınlanma taşı, bu Metin ikiye yeni gelen bir özellik ve ilk defa bu sunucuda kullanılacak. Sonra diğer sunucularda aktif olacak. Ee, karakter bulucu diye bir şey var. Bunu tam olarak bilmiyorum. onuncu seviye olduğumuz zaman bakarız. Burada on patronu yen, on metin taşı imha et, ejderha gücü gözü on tane koral demiş. Ee, burada farklı farklı şeyler var. Gümüş çağrı pulu diyor. otuz tane. Bu zaten Enigma için geçerli bir şeymiş. Altında da yazıyor. Başka şöyle farklı ne var? Altın çağrı bulucu.
Yani öyle çok farklı ilgimi çeken bir şey de göremedim. Patron çağrıcıları var. Böyle ödülleri falan var. Zaten ödüllerin içeriği de yazıyormuş. üç tane kaplan parası kuponu demiş. Yani üç yüz kaplan kuponu verecek. Gaya spor çantası verecekmiş. üç yüz Gaya verecekmiş. Ödülleri bu şekilde. Bunlar şu anlık bizi pek ilgilendirmiyor. Şimdi biz ne yapacağız? Bu sunucuda çırak sandığı mevcut. Haliyle oyun görevlerindeki genç kahramanlar silahı da mevcut. Biz hemen ne yapıyoruz? Tek eli alıyoruz. Çift el şu an yani gerek duymuyorum. Ben her zaman tek el takılmışımdır. Bu arada bu hesap benim Ruby Charon'daki asıl Zihinselimin şampiyon otuz hesabımın yan karakteri. Ve Zihinselimizin üzerindeki app'ler şu an burada da aktif oluyor, görüyorsunuz. Burada öncelikle birkaç bir şey alacağız. Eşya depomuz boştur. Evet, boş. Gizli kahramanlar çarkı falan var. Bu çarktan birkaç tane çevirelim. Belki şöyle güneş özütüdür, binektir falan yakalayabilirsek e, iyi olur. Deneyelim bakalım ne gelecek. Şu büyük güneş özütlerinden gelirse çok iyi olur. Fasulye geldi değil mi? Fasulye işimize yaramaz. Devam edelim. on beş günlük yağma işimize yaramaz. Bize buradan çıkabilecek en değerli şey ışınlanma yüzüğü olur. Evet, o da geldi. Tamam. Tekrar çevirelim. Ya burada da hiçbir şey yok. İşimize yarayacak hiçbir şey yok. Direkt geçtim. Tekrar çevirdim. üç günlük kahramanlık madalyası çok iyi olur gelirse. Maalesef gelmedi. Geçtim direkt. Bir kere daha çevirdik. Güneş özütleri çok iyi olur. Hadi kardeş bir tane güneş özütü ver. Bayağı bir götürür bizi. Yok, gelmeyecek. Aha geldi. Ta nereden yavaşladı geldi ya. Beklemiyordum şahsen. Kutsama. Şu an işimize yaramaz. Pot gelirse daha faydalı olur. O da gelmeyecek. Kutsamaya mı gidiyorsun? Yok. Şöyle birkaç tane çevirelim ya. Bakalım ne gelecek. Üst kata geçtik. Üst katta da bir iki tur çevirelim. Belki madalya gelir. Oo, altlı üstlü. Abi şu on beş günlüğü versen bile okeyim ben. Ama vermeyeceksin değil mi? Aha. Hadi. Ah be. otuz günlüğü ucundan kaçırdık. Demirci el kitabı çıktı. Hadi bir daha çevirelim. İki tane yengeç var. Bunlar işimize şu an herhalde yaramaz. Yengeç mi geliyor? Yok, yengeç gelmedi. Yüzük geldi galiba. Geçtim. Abi bu katta çok durmak istemiyorum. altmış günlük verirsen yuh derim yani. Yeni sunucuda altmış günlük tekte gelmez. Çok hayallere kapılmayalım. Demirci aldık. Geçtik. Abi çok çevirmeyelim be. Balina var. Efsun falan verirse daha faydalı olur. Şu an yeni sunucuda Efsun arttırma daha işlevsel olur bizim adımıza. Hadi ne geldin? Ender bir kor geldi. Geçtim. Dön artık. on beş günlük madalya. Bizim bir tane madalya kesin almamız lazım. Hasar çok düşük kalacak. Geliyor galiba. Hayırlı olsun diyelim mi? Yapma be. Vallahi geldi sandım ha. Bir an geldi sandım. Antika var. Antikayı alıp içinden yakut falan çıkartırsak güzel hayaller. Ama gelmez bize, geçtik. altmış gün, pardon otuz gün, altmışı nereden gördüm be? <laughs> Geliyor. Geliyor geliyor. Tamam. Nasıl bir yavaşlamaydı o ya? Ben biraz daha çevireyim. İnşallah güzel bir şey tuttururuz.
Şimdi yaklaşık bir üç K civarında çark çevirdik. Belki daha fazla da olabilir. Tam hesaplamadım ama çarktan güzel şeyler de çıkarttık. Onlara da birazdan bakacağız. Şöyle bedava olan bir karakter bulucu varmış. Bu ne işe yarıyor tam olarak bilmiyorum. Bakarız birazdan. dokuz E P şöyle ışınlanma taşı artı var. Bununla istediğimiz yere galiba ışınlanabiliyoruz. Merak ettiğim için şöyle bir tane alıyorum. Burada eski ruh olayı dediğimiz, yeni yankı takviyesi dediğimiz bir eşya var. Bunlara şu anlık gerek yok. Biz buradan bir de pet falan alırsak şu anlık işimiz görülür. Şimdi geldik biraz kostüm denemeye. Hepsinden beşer tane açalım bakalım hangisinden kostüm alabileceğiz. dört oldu ve beşinci oldu. Bundan bir şey alamadık. Şurada bir altmış günlük set var. Bakalım çıkacak mı? Çıkmayacak ama deneyelim yine de şansımızı. Ayüstü kullanırız. dört oldu galiba. Bu da beş mi oldu? Hadi bir tane daha benden olsun. Şuradaki altmış günlüğü deneyelim bir de. Yok abi, bize bu kostüm setlerinden hiçbir şey çıkmıyor ya. Gerçi kostümlük bir durumumuz da yok ama hani ne bileyim belki çıkar, bir umuttur. Yok, gelmedi. Biraz boştan yere masraf yapmış olduk. Ne alabiliriz buradan? Aslında şunu alabiliriz. on beş canavar yirmi hız veriyormuş. Aldığımız ürünleri şöyle bir aşağı indirelim. Bir tane silah kostümü aldım. Herhangi bir efsun gelmemiş. Arttırma ve efsun aldım birkaç tane. Bunları illa kullanırız. Madalyamızı aldık. Burada enderimiz var. Bir tane soylumuz var. İki tane de antikamız var. Şuradan bir tane yakut bile gelse güzel paralardan satarız. Şöyle bir binek aldım yedi günlük. Hem hız hem canavar on beş veriyor. Başka neyimiz var? Şuradan bir özüt alalım. Bir de kırmızı özüt alalım. Şu şekilde şuraya koyalım. Bunlar işimizi bayağı bir görecek. Işınlanma yüzüğü otuzuncu seviyede kullanılıyor. Şunlardan B K çıkarsa işimizi görür. Şu neymiş bilmiyorum. Bakacağız. Buna da bakacağız. Bir tane ay taşı var. Ne kadar para eder bilmiyorum. Şu an başka kullanacağımız bir şey yok gibi duruyor. Zihin taşı var. Belki içinden güzel bir artı üç hız taşı, canavar taşı çıkarsa iş görebilir. Efsunlarımızı, arttırmalarımızı alalım. Bunlar da dediğim gibi lazım olacak. Başka da bir şey şu an gözüme çarpmıyor. Şunları açalım. Parça çıktı. B K çıktı. Zehirli ok. Taşlarımızı açalım. Bir tane artı üç sihir taşı, artı sıfır Lycan taşı. Şimdi çıkarttığımız simyaları açalım. Hatta bir önce bir tanesini açtım yanlışlıkla. Safir Ender çıktı bir tane. Bir tane daha açtık. Yeşim geldi. Safir geldi. Grena geldi. Safir. Ne çok safir geldin ya. İlla bir tane safir çıkacak yani, onu anladık. Soylu'dan ne geliyor? Ender Safir, yeter artık kardeş, bırak peşimi. Gerçi şu an simya atamayız, üzerimizde para yok. Antikaları açıyorum. Abi iki tane yakut çıkarsan helal olsun sana derim. Daha da bir şey demem.
İzliyorum. Antika bir Yakut, Antika iki Yakut hayırlı olsun. Haydi o zaman Antika Elmas bir tanesi. Diğeri onyx yok. Grena yok. Safir yok. Ya Yeşim ya Yakut. Yeşim yok, Yakut. İki tane en değerli antikayı çıkarttık. Hem elmas hem yakut. Safir var hatta bizim burada bol bol bir de denememiz gereken. Bunları da deneriz birazdan. Bir tane yeşimimiz var. Grenamız var. Güzel ya. Sadece bu simya sayesinde bile hesap dizersiniz burada çark çevirerek. Her neyse gidelim biraz takılalım. Şöyle biraz metin bulabilirsek iyi olur bizim adımıza. Bu ne işe yarıyormuş? Işınlanma taşı. Bu sihirli taşı kullandığında seçilen haritaya ışınlanabilirsin. Acaba bir kullanımlık mı bu? Bir deneyelim. Şunu etkileştirmemiz gerekiyormuş. Ne diyor? Kullandığından sana karakterleri oyuncuların değil nerede olduğunu gösterir. Aradığın karakteri gösteren haritaya kullanabilirsin. Hmm. Tamam kullandık. Okey. Bir kere kullandık galiba bu ya. Nereye gideriz? Summer var, depocu var, ışınlayıcı falan filan. Haritanın nerede olduğunu da gösteriyormuş bir nevi. Gördüğünüz gibi yanıp yanıp sönüyor. Hemen bir tane metin bulduk. Şöyle kesmeye başlayalım. Arkadaş da geldi on yedi seviye. Bakalım ne alabileceğiz. Bu arada hasarımız güzel. iki yüz civarında bir hasar veriyoruz ve petimiz yok şu an. Petimiz de olsa üç yüzleri zorlarız. Ölmeyiz inşallah. Canımız bayağı bir gidiyor. Hadi ölme, dayan. Gayet güzel. Şu an güzel dayanıyoruz. Hadi bakalım. B K yine arkadaşa düştü. Bize hiçbir şey düşmedi. Vay arkadaş ya, ben hiç mi vurmadım bu metne? Botları alalım. Bunları satıcıya satıp para kazanmamız gerekiyor. Şöyle bakır küpeyi de alalım. Arkadaş yere attı sağ olsun. Şunları da toplayalım. Bakalım B K neymiş? Hamle B K düşmüş. Bakır küpe bunlar da düzmüş. Yerden bir tane altın küpe buldum. Hareket hızı yirmi sandım bir an. ikiymiş. Aha da metin. Gökte ararken yerde bulduk resmen ama dayanamayacağız galiba. Hadi dayanır mıyız? Şu an güzel kesiyoruz. Hasar güzel. Küçümsenmeyecek derecede güzel bence. Bu metni de keseriz diye düşünüyorum. Hatta bir tane de şöyle yeşil basarsak uf, makinalı tüfek gibi olduk. Haydi bakalım ilk metnimizi öle kalka bir şekilde kestik. Ne alıyoruz acaba? Şöyle B K'mızda güçlü beden, güzel bir B K düşmüş. Şunları da alalım. Efsunlarına bakarız. Sonra gider satıcıya satarız. Hatta seviye yedi olduk. Gelmişken becerilerimizi de alalım. Bunlar neymiş bakıyoruz. Hepsi de düz çıkmış. Bunları da satıcıya satalım. Köye gelmişken şöyle bir tane kalkan bulduk. Bunu bir basalım bakalım. Şöyle artı iki artı üç yapsak yeter. Zaten güçlü beden olduğumuz için güçlü bedenden bayağı bir defans alacağız. Artı iki şu anlık dursun. Buradan başka ne alabiliriz? Bir bakalım. Görevler var. Görevleri de şöyle hızlı hızlı kabul edelim. Marketi açalım. Buradan ne alabiliriz? Buradan şu anlık hiçbir şey almaya gerek yok bence. Bir tane zırh alalım. Onu da artı iki artı üç yapsak yeter de artar bize. Şöyle ufak tefek bize hem X P hem yank getirecek görevleri de yapalım. Buradan da bin beş yüz yank aldık. Şöyle zırhımızı da artı iki yaparsak inşallah yanmazsın artı ikide de. Hop artı üç yapalım mı o zaman seni? Hadi hayırlı olsun dedik bile. Bir de kalkan basalım şöyle artı üçe. Tık tık ve tık. Gayet güzel. Bunlar bizim işimizi şu anlık fazlasıyla görecektir. Bir de sırlar yüzü aldım. Biraz fazla hızlı ilerlemek istemiyorum. Keyfini çıkara çıkara. Zaten bu yeni sunucular biliyorsunuz insanların bir hoşuna gider. Böyle sırf keyfini çıkarmak için bile birkaç gün girip sonra geri bırakan çok kişi var. Ben de girip böyle biraz keyfiye takılıyorum. Sonra buradaki maceramız bitince tekrar buradaki eşyalarımızı satıp app kuponuna çevirip Ruby'ye geçiş yapıyoruz. Haydi bakalım bir daha metin keselim. Öleceğiz mi acaba? Çok merak ediyorum. Biraz önce bayağı bir canımız gidiyordu.
Şu an o kadar da hızlı gitmiyor. Mesela kaplanlar şu an bizi bayağı bitirmesi gerekiyor. Gayet güzel dayanabiliyoruz. Ayıcıklar geldi şöyle altı tane. Bunlar da bir şey yapamadı. on altı seviye kurtlar var. Onlar biraz fazla vuruyor. Bakalım onlara karşı ne yapabileceğiz. Hem güçlü bedeni yaktık hem iki tane artı üç eşya bastık. Oo çok güzel. Biraz önce bir tane kurt vuruyordu. Ölüyordum ben hemen. on altı seviye üç dört tane kurt geldi. Rahat bir şekilde dayanabiliyoruz. Birinci köylerde bu şekilde biraz takılırız. Eşyalarımızı geliştirene kadar, toparlayana kadar. Sonra yavaş yavaş adım adım ilerleriz. Tamamen keyfini, tadını çıkaracağımız bir serüven olacak bu bizim adımıza. Çıkan artı basmaları da toplayalım. Level'ımızı da atladık. B K'mıza bakıyoruz. Dehşet. Abi güzel B K'lar düşüyor bu arada. Yani düşen B K'lar neredeyse güzel. Çok da güzel olmasa da güzel yani. O kadar da kötü değil. Oo, demir plaka. Severim. Giyeriz, birazdan basarız. Hemen bir dövüş metni bulduk. Bunu da keselim kimse yokken. Şu an ortalık sakin. İnsanlar galiba şu an bayağı hızlı hızlı level kasıyor. Bu sunucuda zaten öyle bir düşüncem yok. Hızlıca level kasayım, işte şu boss'u keseyim, şu sıralamaya gireyim. Böyle bir düşüncem yok. Gördüğünüz gibi ay safrası artısız da düştü bu arada. Oo, bir tane daha düştü. Oo, ayakkabı düştü. Altın bezeli. Yani şunların verdiği keyif bence yüksek seviyelerde o kadar olmuyor bile. Her neyse biz şu B K'mıza da bir bakalım. Acaba güzel B K geldi mi? Hızlı saldırı. İyi diyebiliriz. Şu ayakkabımızı da alalım. Bakalım. Efsun yokmuş ama güzel bir ayakkabı. Bu ayakkabılar sunucu başlarında çok güzel paralar eder. Hemen C H attık. C H bire geçtim. Metin bulduk. Metnimizi keselim. Bu arada pazar alanına bir gidip bakmam lazım. Antika, yakut ve elmasların fiyatları nedir? Yani satsak böyle karşılığında güzel eşya alabilir miyiz derken tahta ayakkabı artı iki. Hay maşallah. Vallahi Efsun da var. Bak buna arttırma Efsun atıp kullanabiliriz. Hem sunucuyu bıraktığımız zaman kolay bir şekilde satılacak bir parça. Yani böyle satılabilecek parçaları efsunlayıp kendimiz için kullanabiliriz. Tahta küpe artı iki. Bir de efsunu çıkarsan güzel olur tabi. Bunlar nasılmış? Düz düz düz. B K'mıza bakalım. O nasıl bir şeymiş? Ateş lok. Peki o zaman Lian'dan da şöyle artı dört eşyalar alır mıyız? Ama Lian işlem atmıyordu galiba. Bizim Murank bulmamız lazım. Muranklardan tahta ayakkabı falan atabiliyor. Murank buldukça keseriz. Scrofa'dan ne düşüyordu? Tam hatırlayamadım ama bir şeyler düşüyordu. Kaç. Kaç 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 kaç. Şöyle vur kaç yapsak. Öldük. Vurduk ama kaçamadık. Bir arkadaş metin kesmiş. Hiçbir şey almadan gitmiş. beş yüz ipili şaman zırhı. Satarız. Başka ne var? Şöyle bakıyorum. Şu ayakkabıyı şuraya koyalım. Bir metin daha bulduk. Haydi bakalım. Şundan da güzel bir parça alırsak gayet iyi olur bizim adımıza. Bu arada statü olarak full S T R'ye gidiyorum. Zaten defans ve H P konusundan yana sıkıntı çekmiyoruz. Metnimizi kırdık. B K'mıza bakıyoruz. Bıçak çevirme. Şöyle bir hava, keskinlik. Bu B K'lar çıkarsa bayağı bir güzel paralar edebilir. Gidelim bunları bir satalım. Bayağı bir envanterimiz doldu çünkü. Bu arada bir tane böyle magma ejderi aldım. Daha doğrusu sandık aldım. Bu yüz doksan dokuz E P satılan mini dalli bir sandık var. Mini dalden de yirmi canavar alacağız. Hem de iki K I P alacağız. Bu seviyeler için zaten olmazsa olmaz H P ve güç. Bakalım bu şekilde takılacağız biraz da. Binek de iyi oldu aslında. Biraz daha hızlandık. Yani manni kadar olmasa da böyle kafamızı gözümüzü sallaya sallaya geziyoruz ortalıkta. Aha da bir tane murank buldum. Kardeş senden bir artı dört ayakkabı istiyorum. Böyle tahta olur, e, altın bezeli olur. Deri ayakkabı nedir be? Neyse takalım. Hız verir. Bir metinimizi bulduk. Bakalım şu an kaç vuruyoruz? üç yüz on üç, üç yüz on beş vuruyoruz.
Peki on beş canavarlı bineğe binersek çok fark ediyor mu? Ona bir bakalım. Çok fark etmiyorsa o binekte takılabiliriz. Yani kırk elli fark ediyor şu an ama ileride daha çok fark ettirir bu durum. Neyse şimdilik böyle takılalım bakalım. İleride bakarız, duruma göre değerlendiririz. Bir mani çıkartabilsek çok iyi olurdu. Mani bayağı bir gösterdi ama bir tane bile tutturamadık. Bakalım metinden neler alacağız. Ayakkabımız geldi. Bak buna efsun atabiliriz işte. Hem seviyemize göre hem satacağımız zaman rahat bir şekilde de satılabilecek bir eşya. Bu şimdilik şöyle kıyıda köşede bir dursun. B K'mızı aldık. B K'da zehirli ok düştü galiba. Çünkü zehirli ok bende bir tane vardı. Evet, iki tane olmuş. Şöyle bir metin daha bulduk. on seviyelik, tam dişimize göre bir metin. Hızlıca bunu da kesmeye başlayalım. Haydi bakalım, metin kesilmek üzere. Zırh falan düştü. Onlara da bakacağım. Böyle bir H P'li demir plaka tuttursak çok iyi olur. B K saldırı artı. Şöyle demir plakalara bir bakacağım birazdan. İnşallah böyle H P'li falan gelmiştir. Bakalım. Düz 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 ve düz. Hepsi düz. O zaman şöyle yapalım. İlk eşyamızı efsunlayalım. İlk eşyamız da ayakkabı olsun. Hem H P alırız. Belki kritik falan gelirse bizim için iyi olur. Kritik de direkt geldi iki ama. Ee, Max C P geldi. Ok savuşturma geldi. Abi dördüncü yandı. Oo, bir kere daha yaktık. Kardeş. Oo, bitireceğim bizi. Yani sonunda zahmet oldu biraz ama. Şimdi geldik sıkıntılı yere. Küre. Küre geç be kardeş. Oo, bittik. Ha, geçmiş. Lag'dan dolayı ben geçmedi sandım. <laughs> Şimdi bir efsun atıyoruz. Bakıyoruz ne geliyor? on ok savuşturma, bir K H P. Maalesef yani işimizi görmez. Aslında H P de işimizi görür de. Biraz böyle kritik falan istiyorum. beş kritik falan olsa H P'nin yanına ya da direkt on kritik falan gerçekten işimizi bayağı bir görür. Attım. iki K H P, bayılma sekiz. Ok savunması var. Yok ya, içime sinmedi. Tekrar değiştirdim. iki K H P çok kötü. Son efsunu da attık. Saldırı hızı, bayılma, bir buçuk K H P, on ok. Hem saldırı hızı hem sekiz bayılma. Tamam, dursun. Bunu artı basarız. Artı beş, artı altı illaki yaparız. Bu ayakkabı da dursun, bunu satarız. Şimdi ilk eşyamızı hallettik diyebiliriz. Kritik gelse daha da iyi olurdu da gelmedi. Sağlık olsun. Bir de kolye falan ayarlarız, böyle bakır kolye. Düşerse onu da efsunlayabiliriz duruma göre. üç arttırmam var. Gerekirse bir tane daha arttırma çekeriz. Bu arada bu app'leri de nereden temin ediyoruz? Hani demiştim ya şampiyon otuz level hesabın yan hesabı olarak oluşturdum diye. Bu hesapla app kuponu alıyoruz. Hatta şöyle yine birkaç tane alalım. Lazım olur illaki. Bu hesapla app kuponu alıyoruz. Bu arada bu hesapta yine bir şeyler satılmış. Normalde bir otuz wonluk falan app kuponu olarak harcama yapmıştım ben. Şöyle yine biz ne kadar alalım? Bir yirmi beş won üzerimize alalım. iki K app kuponu daha alalım. Şu an nedense bir ucuza kurulmuş. Bir tane daha aldık. Aktif ettik. Şöyle canlı canlı gördüğünüz gibi. Tekrar bir tane daha aldık. Vay arkadaş, yank kalmamış. Şöyle bir tane daha aldık. Hatta bir tane daha alalım. Garanti olsun. Yani bir üç bin hep daha takviye yaptık hesaba. Hemen karakter atıyorum çünkü doksan beşe bedensel kasıyoruz biliyorsunuz. Bir yandan da o bedenseli Ruby Charon'da hala kasmaya devam ediyorum. Bir ayakkabı daha düşürdük kasılırken. Bir tane de demir plaka düştü. Gayet güzel. Bunlara bir bakalım. Şöyle burada pelerin atıyordum ara sıra.
Bakalım. Düzmüş. Bu da düzmüş. Bir tane demir plaka çıkarmak istiyorum ya. Şöyle bir artı sekize falan basarsak gerçekten güzel olur. Bir tane üzüntü metni bulduk da bundan drop alır mıyız? Yani ucu ucuna ya alırız ya almayız. Yanında da Tigris varmış. O da koşa koşa geldi. Gel bakalım Tigris. Sen de keselim. Belki içinden bir şeyler alırız. Hadi bakalım. Metin kesildi. B K aldık. Güzel. Kaplan postu da aldık. Güzel. Tigris kesilmemiş bu arada. Kardeş sen öl bir bakayım. Şunu atalım. B K'mızı alalım. Şimşek pençesi. Kaplan postumuzu falan aldık. Şapka düşmüş. Bunları alalım. Bunlar daha çok para edecektir. Ben bunları gidip bir satayım derken altı zeka. Belki iş yapabilir. Dursun. Metnin düştüğü yere bak ya. <laughs> Keselim bari şöyle manzaraya karşı metin keselim kimse yokken. Gayet güzel. Arkada da bir tane Murang var. Bunu kesiyoruz. Hava B K alıyoruz. Murang'a gidiyoruz. Artı dört tahta ayakkabı veya diğer ayakkabılardan bir tane alıyoruz. Senaryoyu yazdım. Hemen şöyle B K'mı aldım. Hava B K tutmadı. Murang'a gidiyorum. Ayakkabımı alıyorum. Alamıyorum. Bir ayakkabı alsak aslında iyi olurdu. Ayakkabılar gerçekten sunucu başlarında çok güzel para eder. Özellikle tahta ayakkabı ve altın bezeli ayakkabılar. Bunlar gerçekten güzel paralar eder sunucu başlarında. Bu arada görev tamamlamışız. onuncu seviye ulaş görevi vardı. Gördüğünüz gibi bu görevi alalım şöyle. Posta kutusuna gönderilir. Bir metin daha bulduk. Hatta etrafta serank falan var. Seranklardan bol bol pot düşürüp satabiliriz. Şu an kırk iki K paramız var. Hatta bir metin de orada var. Hem de yirmi beşlik siyah metin. Ondan da şöyle bir taş alıyormuşuz güzel derken bakır kolyemize düştü. Hayırlı olsun. Hemen kolyemizi alalım. Bir de kendinden hazır E P'si olursa tamamdır. Tamam, buna Efsun atabiliriz. Kolyeden de H P falan almış oluruz. Hatta atalım canlı canlı. Arttırmalara falan gördüğünüz gibi ben takviye yapmıştım arka tarafa. Şu hilal kılıcını atabiliriz. Buna gerek yok. Kolyemizi aldık koyduk. bir de bir, iki de iki. Üçüncü patladı. üç, dört. Küre geçmedi. Güzel. İkinci de geçti. Çok güzel bir oran bu. B K'mızda şiddetli vuruş. Başka bir şey var mı? Şöyle bakıyorum. Potları alacağım birazdan ama kolyeye şöyle on kritik hayırlı olsun dedik. Kılıç, pençe, çan, bayılma. Devam. on delici. on beş ok savuşturma, on C P absorbe. Abi bunu ne yapsak ki ya? Bakır kolye. Ok savunması da var ama ok savunması işlemez ki sürgünde. Ok savuşturma olsa neyse diyeceğim de. Yok ya, bozacağız. Bununla işimiz olmaz bizim bu seviyelerde. on kritik olsa tutardım. Kılıç, bıçak, delici, yelpaze olmaz. Güzel gözüktü ama kötü. beş delici. Çok delici geliyor. Yani her attığımda delici var. Kılıç, H P çok kötü. Abi şöyle kritik niye göstermiyorsun? Kritik üç, kılıç, delici, exp. Çok kötü. Bütün efsunlar bu mu yiyecek? Harbiden yedi ya. Ne geldin? iki K I P, on delici. Dursun şimdilik. Duruma göre değiştiririz. Kritik falan için uğraşabiliriz de şu an çok acelesi yok. Ben dayanamadım. Kolyeyi yine efsun attım da güzel bir şey geldi bu sefer. Şöyle yirmi x bonus on delici geldi. Bu değişilmez. yirmi x bonusundan dolayı güzel bir şekilde satılabilir. Bu şekilde kalsın. Çok acelemiz yok. Bunu satarız. Onun yerine böyle kritikli falan bir şey alabiliriz. on beş seviyede olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Saç kostümümüzü de giydik. Şöyle biraz daha yakışıklı olduk. Şimdi metnimizi güzel bir şekilde kesebiliriz. Metinimiz kırılmak üzere ve kırıldı. B K'mızı aldık. Nereye gitti? Buraya gelmiş. Uçan tılsım.
Büyü bozma artı sıfır düşmüş. Şu düşen her şeyi ben bir toplayayım. Gidelim bunları bir satalım artık. Bir tane metin buldum da korumalı alan içinde kalmış. Vuramıyorum. Zaten beş seviyelik metinmiş. B K alamayız büyük ihtimal. Biz burada bir C H atalım. Gidelim. Şu envanterimizi bir düzenleyelim. on beş seviye olduk. Sırlar yüzüğünü taktık. Şuraya pelerin atmak istiyorum. Bakalım buraya dayanabileceğiz mi? on beş seviyede bu eşyalarla herhalde dayanırız. Ama bazıları fazla vuruyor. Öleceğiz gibi sanki. Bakır çan düştü. Öldük öldük. Kaç kaç kaç. Kaçamadık. Okçular mı fazla vuruyor acaba? Ya da şu yakındaki Ejunglar galiba biraz fazla vuruyor. Bir tane beş seviye metin kestim. B K düştü. O zaman alıp bakalım. Acaba ne geldi? Bıçak çevirme. Yine düzgün bir hava, keskinlik tutturamadık. Ejderha yardımı çıksa o da güzel para eder. Şuraya bir pelerin daha atalım. Bu ayılardan falan da bir şeyler alabiliriz. Hem de beyaz kaplanlardan beyaz kaplan postu da alırsak illaki kullanırız sağda solda. Bir metin daha bulduk. Böyle kıyıda köşede çok metin oluyor. Burada olmazsa böyle C atarak metin de arayabilirsiniz. Yani gerçekten buraya çok bakmıyorlar. Her kıyı kenarında iki üç tane metin buluyorum. Şöyle V K'mıza bir bakalım ne çıkmış. Kükreme satılabilir. Güzel bir V K diyebiliriz. En sevdiğim mekanlardan birine geldik. Burası haritanın tam da burasında bulunuyor. Gördüğünüz gibi yanıp sönüyor burada. Çok güzel mekan. İlk defa burayı böyle yeni sunucuda boş gördüm. Burada böyle biraz dayanabildiğimiz kadar dayanıp slot kesmeye çalışacağım. Gerçekten güzel şeyler elde edebilirsiniz burada. Kırmızı kurdele olur, artı basmalar, çeşit çeşit işlemler bol bol düşürebilirsiniz. Ben biraz burada takılacağım. İnşallah çok sıkıntı çekmeyiz. Zar alanına geldim. Şöyle piyasaya bakıyordum. Antika yakut falan on M'lerde fakat satmayacağım. Yani şu an piyasa oturana kadar herhangi bir simya satımı yapmayacağım. Gerek yok. Zaten düşük seviyelerde takılacağız. Bir tane şöyle on beş K'dan bir artı altı hazır bir kask alıyorum. Bunu giydik. Kaskımız yoktu. Başka ne alabiliriz? Şöyle bakıyorum. Kalkanlar var mı acaba piyasada? Artı beşleri on K. Gerçi kalkana gerek yok çok da. Artı altılar var kırk K. Buna da gerek yok. Başka neye bakabiliriz? Mücevherlerden, bileziklerden şu an gümüş bilezikler piyasaya düşmüş fakat yani çok pahalı yedi yüz K'lardan falan satılıyor. Bakır bilezik var. Tahta bilezik artı altı var. Saldırı hızından kaynak belki alınabilir ama şu anlık gerek yok. Kolyemiz var zaten. Küpelere bakalım. Şöyle dokuz seviyelik küpelerden artı altı falan var mı uygun acaba? Bakıyorum şu anlık gözükmüyor piyasada. Galiba başka da alacağımız herhangi bir şey yok. Şu anlık bu eşyalar bizim işimizi görecektir. Şu an tahta ayakkabılar dört yüz K'lardan başlıyor. Altın mezeliler de yüz K'lardan başlıyor. Acaba bambu derileri kaç K? Bakalım. Bambu derisi de yok. Bambu derisi dokuz seviye değil miydi ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Evet dokuz seviye. Daha mı pahalı acaba? iki yüz elli K falanmış. Güzel. Biz kendimize düşürdük. Efsunladık. Gayet güzel efsunları da. Şu an sadece ayakkabılar satarak bir M bile para yapabiliriz. Biraz daha piyasa otursun. Şu an ilk gün olduğu için bayağı bir ucuz her şey. Ben bu demir plakalardan bir tane artı beş artı altı yaparsam bizim işimizi bayağı bir görecektir. Artı iki vardı hazır. Artı üçe bastık. Güzel. Artı dörde beş K istiyor. Bastık. Gayet güzel. Şöyle tık tık. Gayet güzel. Artı beş. Artı altı olur musun? yirmi K az bir para değil. Ah be. Yapma be. Yani son ucunda patlaması gerçekten çok sıkıntı. Bunu şimdi biz artı dört yapamayacağız gibime geliyor. Artı üç. Artı dört. Tamam beş ver gidelim. beş ver gidelim. Şaka yaptım. altı alıp gideceğim.
Tamam, bastık. Güzel oldu. Şimdiki kombin daha da bir yakışıklı olduk. Saçla falan gerçekten güzel bir uyum sağladı. Toplamda yüz on K paramız vardı. on dokuz K'ya düştü. Ama genel anlamda bayağı bir defans açısından güçlendik. Sunucunun ilk gününde böyle ufak tefek kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalıştık. Yeterince eğlendiğimi düşünüyorum. Artık bir sonraki videolarda yine bir şeyler yapmaya çalışırız. Bir şeyler çıkartmaya çalışırız. İstek ve arzularınız varsa mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay. Kendinize iyi bakın.